Bravo kedi, bravo. Okay. Aferin pis pis, aferin okey. Aferin pis pis. Bak Whiskas, Whiskas, Petlebi. Whiskas, Whiskas, Petlebi. Bak bravo, gördün mü? Whiskas'ı Petlebi satıyor bak. Market ürünü. Whiskas'ı Petlebi satıyor. Aferin. Siz de suyunuzu için. on numara beş yıldız bak. Zeytin kasası da bak gayet güzel oldu bak. Bravo. Mamalarımız var bir sürü bak. Dağıtıyoruz. Biriktiriyoruz dermişim bak. Kendim. Bravo. Bak koku spreyimize bak. Glade. Olay bak bak. Bravo kedi, bravo. on numara beş yıldız. Zaten evdekiler günde yarım kilo yiyor. Dışarıdakilere de yarım kilo verse. Değil mi kedi? Ayda bir kilo, otuz otuz kilo. otuz kilo Whiskas. E bir de normal on beş kiloluklar var. Onlardan da otuz kilo, altmış kilo mama. Bravo. Olay bak bu. E bir de millete veriyoruz mama. Onları hesaba katarsan daha çok. Bravo, bravo. on numara beş yıldız. Thank you very much. God skykhan said that.